Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Araba Piyasası kanalına hoş geldiniz. Video geçmeden önce ekranda da gördüğünüz istatistiğe göre beni izleyenlerin sadece yüzde üçü bana abone. Bu değeri arttırmak sizin elinizde. Abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde yeni hibrit otomobiller için Ö T V düzenlemesi meclisten geçti ve böylece bazı modellerde Ö T V indirimi uygulandı. Bunlardan en önemlisi videomuzun da konusu olan B Y D Seal U, Ö T V'si yüzde seksenden yüzde otuza düşen tek model, bildiğiniz gibi o. Ancak kanun yasalaşmasına rağmen hala resmi sitede herhangi bir fiyat yok. Fiyat listemiz güncellenmektedir yazıyor aylardır yazdığı gibi. Peki bu fiyat nerede kaldı? Ne zaman açıklanacak? Bugün onlardan bahsedeceğim sizlere. Şu an öncelikle ülkede araç yok ve fiyatlar da belli değil. Bu hepimizin bildiği bir nokta. En erken araçlar Ağustos'un sonu gibi gelecek. Ayrıca B Y D Türkiye yetkilileri de gümrük muafiyeti sunacak yatırım teşvik belgesinin çıkmasını da bekliyorlar. Bildiğiniz gibi normalde yüzde on ek gümrük vergisi de var. Yani bu da resmileşmeden satışa sunmak istemiyorlar yüzde on bir ekstra fiyat olacağından dolayı. Bugün mesela fiyatı açıklasalar bir milyon sekiz yüz diye, ertesi hafta yüzde on tekrar düşmek zorunda kalacaklar. Bunu istemedikleri için fiyat teşvik belgesini bekleyecekler. Süreç bu yüzden uzuyor. Tabii fiyat ilerleyen dönemde değişebilir çünkü üretici fiyatı değiştirebilir, döviz de artabilir. Tabii bu ayrı bir konu ama o yüzden de bilmece sürmeye devam edecek gibi duruyor. Kısaca özetlemek gerekirse şu anda fiyatlar belli değil ve yakın zamanda da belli olmasını beklemiyorum. En azından Ağustos'un on beşi ve sonrası fiyatların resmiyete kavuşacağını, uygun fiyatların da olacağını düşünüyorum. Bazı aldığım bilgilere göre bazı bayiler kapora istemeye başlamış ama e, gerçekten gerek var mı bilmiyorum yani daha ülkede araç yok, fiyat belli değil. Saçma sapan işler dönüyor bazı bayilerde, onu da vurgulamak lazım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kampanya ve videolardan anında haberdar olmak için abone olup zili açmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.